1926 senesinde Şapka İnkılabı'nı izah edeyim. Henüz daha Selanik'ten birkaç sene evvel gelmiştik. Merhum annemle beraber Bursa'ya seyahat yaptık. Bir kasket giydim başıma. Efendim, Atatürk'ün de bu Bursa seyahatini, daha doğrusu böyle Anadolu seyahatini sağlaması itibariyle annemle Ankara'da buluşmaları bu seyahatı icbar ettirdi. Bizi de oraya getirdi. Annem gittik beraber polise. Dedi ki polis efendi ya bize iyi bir yer bul, yoksa biz burada oturacağız. Gidemeyeceğiz. Yok, yer bulamadık.
Hı.
O bize buldu bu hanı. Hakikaten çok güzel bir yerdi. Uzatmayalım.
Hı.
Sabah oldu. Bir de bakıyoruz. Ben telefon ettim köşke. Cevap gelmedi. <clears throat> Cevap gelmeyince anneme söylemiş başkatip de o vakit Tevfik Bey isminde bir zat.
Hı.
Bana telefon edin, ben gelip alacağım sizi, yok haber göndereceğim, geleceksiniz. Gelmedi, çıkmadı meydana kimse. Çıkmayınca biz de şey diyoruz, intizar ediyoruz vaziyete. Bir de baktım 2-3 gün sonra iki tane polis dikildi karşımıza. Necati Bey kimdir, Müberra Hanım kimdir? Biz izledik. Pekala de sizi köşkten istiyorlar, buyurun gideceğiz. Bir de baktım, 16 yaşındaydım.
Sen o zaman kaç yaşındaydın? Hı.
16 yaşındaydım. Biz böyle affedersin palas pandıraz desem daha caiz. Hemen Çankaya'ya işte kasketi kafamıza geçecek, çıktık yukarı. Çıktık doğru paşa. Ama ondan evvel bir fener alayı oldu bir akşam.
Hı.
Gidiyoruz fener alayına hep beraber.
Hı.
Ben de katıldım fener alayına. Elimde bir meşale. Çıktık, temen yerinde köşkü vardı, oraya çıktık. Geçerken paşayla burun buruna geldik. Şimdi ben diyorum kendi kendime çıkayım. Paşa ben Necati'yim diyeyim, Müberra Hanım'ın oğluyum. Söyleyeyim diyeyim. O olmaz. Buradan binlerce kişi halkın içinde tuhaf olur.
Tabii. Tabii.
O vakit fes inkılabı vardı. Paşa ya diyor bu başınızdaki fes nedir Allah aşkına? Bu fesler diyor Efson'dan kalma.
Hı.
Şu fesleri atın da serpuş şapka giyin. Ne olacak diyor. Avrupa'ya benzeyin.
Hı.
Avrupa'ya benzeyeceğiz. Biz de Avrupalı olacağız diye inkılabını tatbik ediyor. Hakikaten sabahleyin baktık yerler kıpkırmızı fes oldu.
Oo, aferin be.
O derken orada inkılabını hakikaten herkes severdi tabii. Allah nur içinde yatırsın adamcağızı.
Kim sevmezdi Atatürk?
Vallahi, vallahi, vallahi böyle.
Nurlara gark olsun inşallah. Evet.
Derken Ferdası gün bir de bakıyorum polisler işte dediğim gibi geldi. Bizi çıktık yukarı geldik.
Biraz sonra geldi bir garson, hatırlamıyorum galiba İbrahim Efendi ikisinden birisi, evet.
Neyse, her neyse, uzun teferruata boş ver. Evet.
Paşa çağırıyordu, gittik içeri. Ya Necati sen misin? Ne benim paşam dedim. Ne zaman geldiniz diyor bana. Vallahi ne yalan söyleyeyim, çocuk bir haldeydim. Ürktüm birdenbire. Paşam dedim, 3 gün oldu geleli. 3 gün evvel, niçin nereden gelmedin 3 gün evvel, 3 günden beri niye gelmiyorsun?
3 gündür neredesin? Ha.
Neredesin, niye gelmedin diyor.
Hı.
Efendim dedim, Tevfik Bey anneme Ankara'da söylemiş, gelince Bursa'ya bana haber verin, ben sizi çağıracağım.
Hı.
Biz de 3 gün evvel, 3 gün kalsaydık, bir günde gitseydik buradan, sizin haliniz ne olacaktı diyor burada.
Tabii.
O vakit biz de tekrar dedim İstanbul'a dönecektik paşam.
Ah yavrum Atatürk her şeyi nasıl düşünür?
Hı. Dedim evet.
Bak görüyor musun?
Allah Allah, bu Tevfik'in yaptığı şeye bak ya. Tevfik niçin böyle yapıyorsun ya?
Hı, ah canım.
Paşam bize böyle bir emir vereceğinizi bilmiyordum de demez mi o da?
Ah ne insan adamdı, ne insan adam.
Neyse ya. Uzatmayalım. Peki diyor, sen kalacaksın yanımda. Annen ne yapar? Efendim dedim, burada süt annem var dedim. Akrabalarımız var. Onları görecek birkaç gün. Pekala görsün diyor. Ne var diyor, paran var mı diyor dedi. Bilmem dedim, annem de param dedim. Olmaz bilmiyorum. Ben sana diyor, para vereyim diyor, harçlık diyor. Sen diyor şey, Risuhi diyor baş katibi, baş yaverine. Buyurun paşam diyor. Necati'ye para ver diyor. Annesine de versin biraz para. Sen de yanımda kal diyor. Ne şapkan var diyor. Kasketim var paşam dedim. Şimdi kasket, tabancan var mı diyor bana. Paşa, tabancam ne arar paşam diyorum ben. <laughs> Mantar tabancası belki var diyor ama bayağı tabanca yok. Atmasını bilir misin? Adam da keserim gerekirse paşam dedim, zararı yok.
Dedin mi?
Ha, söyledim tabii.
Adam da keserim dedi.
Adam da keserim. Paşam da zararı yok adam.
Aferin hemşerim demiştir sana.
Ha, iyi pekala diyor. Yaparsın diyor işi. Tecrübe edelim sana paşam falan. Gülüştük. Dedi sen bir tabanca verelim sana diyor. Şimdi maksadını anladım. Sen çıkacağız seyahate. Herhalde boş el gitmeyelim. Çıktık bahçeye, köşeye bir köşeye tabanca attırdı falan. Gencim. Ama heyecanlıyım çok tabii.
Tabii.
Heyecanlıyım. Ve bu suretle araba seyahati, otomobil seyahati yaptık, tren seyahatleri yaptık ve Ankara'ya gittik.
Ya.
Vefatı 38'e kadar, 38'de İstanbul'a ayrıldım tabii, geldim.
Hmm.